Onlar Rablerine iman etmiş gençlerdi. Biz de onların hidayetini artırmıştık. Kur'an-ı Kerim'in gençleri. Tarihin şahit olduğu en değerli iman ve ahlak örnekleri. İlk insanın oğlu Habil'di onlardan biri. İmanıyla hırsa ve şiddete meydan okuyan erdem ve takva abidesi. İbrahim'di. Soruları vardı aklından süzülen. Yıldızları, ayı, güneşi, ölümü ve yeniden dirilişi sorgularken kalben tatmin olmaktı istediği. İsmail'di o, canıyla sınandığında hiç tereddüt etmedi. Tevhid duvarına ördüğü sabır tuğlalarıyla Kur'an'a geçti. Yusuf'tu Kenan illerinde. Kah kuyuya atılan, kah zindana düşen, nefse karşı dik durarak iffetiyle yücelen. Musa'ydı Rabbine inanmış gençlerden biri. Bir dem Firavun oldu sınavının adı, bir vakit İsrailoğulları. Cesaretle aştı Kızıldeniz'i, sabırla geçti çölleri. Süleyman'dı. Hem hükümdar hem peygamber iken mülkü ve nimeti şükre çeviren. Yahya ve İsa'ydı onlar. Beyt-i Makdis'te iki genç kuzen, ailelerinin kabul olunmuş dualarıydı. Hikmet ve marifet ehliydi her biri. Sükûnet timsali doğdukları, öldükleri ve yeniden diriltilecekleri gün Rablerinin selamı onlaraydı. Ve Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem rahmet elçisi. O her daim gençti. İlim ve hikmet, cesaret ve adalet, merhamet ve muhabbet onunla daima gençti. Son peygamberin davetine ilk icabet edenler de gençlerdi. Henüz on yaşındaydı iman ettiğinde Hazreti Ali. Cafer on yedisindeydi Habeş kralı Necaşi'nin huzurunda İslam'ı anlatırken. Genç Mus'ab'ı Yesrib'e öğretmen, Muaz'ı Yemen'e vali, Zeyd'i vahiy katibi, Üsame'yi komutan olarak görevlendirirken Allah'ın Resulü her birine derinden güvenmişti. Onlar da gençti. Hayalleri, arzuları, idealleri vardı. Zengindi kimi, kimi yakışıklıydı, güçlü ve heyecanlı. Bir yanda şirkin tuzakları, cezbedici bir dünya, bitmez tükenmez arzular, öte yanda imanın sınavları, dışlanma, kınanma, hicret ve meşakkatler. Şimdi karar zamanıydı.
Peygamberimiz onlara umut vaat etti, hedef gösterdi, ilgiyle dinledi, anlayışla destekledi, fikirlerine değer verdi. Şefkatle tuttu ellerinden, bilgece düzeltti yanlışlarını, asla incitmedi. Mekke'nin kara bağrında, Medine'nin hurmalığında Talhalar, Zübeyirler, Ammarlar, Bilaller, Ayşeler, Esmalar, Fatımalar, Zeynepler. Varoluşun gayesini, insan olmanın değerini ve kul olmanın bilincini peygamberden öğrendiler. Sonra vahyin şerefli mesajını yüklendiler. Dünyanın dört bucağına İslam'ı onlar öğrettiler. Devretti zaman, uzun asırlar geçti aradan. Kadim dönemlerden bugüne değişti imkan ve mekan, değişmedi lakin gencin coşkusu, gayreti, gözü pekliği ve Habil'den bugüne devam ediyor imtihan. Dün onlar da hayat merdivenlerini tırmanan, bugün sen. Senden haberdar olan Rabbin, seni seven peygamberin var. Ey genç! Önünde ecdadın örnekliği, ardında milletin sana güvenen, sensin umudumuz, sensin istikbalimiz, sensin gözbebeğimiz. Kıymetini bir bilsen. Çevrende popüler kültürün geçici hazları, sapkın ideolojilerin, sahte kurtarıcıların, terör ve şer odaklarının zehirli çağrıları kol gezse de, aklını yitirip bağımlı olmanı beklese de, yüreğindeki inanç ve sevgi, zihninde doğru bilgi oldukça başaramayacaklar. İmanla huzura, bilgiyle şuura, amelle misyona, ahlakla hedefe kilitlenen genç. İyiliği yeryüzüne ancak sen yayabilirsin. Düşmanlıkları dostluğa, ayrılıkları birliğe, nefretleri sevgiye, şiddeti merhamete dönüştüren gönül bağlarını ancak sen kurabilirsin. Unutma ki sen, cehalet ve inkarın karanlığındaki insanlığın, zulmün girdabındaki alemi İslam'ın ümidisin. Şimdi kalk ve doğrul yerinden. Ashab-ı Kehf'in uyanışıyla onurlu bir hayatın ilmeklerini doku yeniden. Bil ki Rabbinin yardımı, peygamberinin rehberliği seninle. Ne olur sen de sana güven.